It's running.
Herkese merhaba arkadaşlar, ben Remzi Kamalak, yeni videoma hoş geldiniz. Bugün ne yapıyoruz? 40.000 oluyoruz inşallah. Bugün olmasak da yarın oluruz ya inşallah. Oluruz oluruz. Değil mi? Oluruz değil mi? Oluruz değil mi kanka? Oluruz. Neyse, bugün başka ne yapıyoruz? 40.000'i kutlamıyoruz herhalde. Of, yok mu bir partimiz be? Evet arkadaşlar, bugün yeni bir challenge. Fakat bunu ben bulmadım. Daha önce başkaları da yaptı. Ben onlardan da çalmadım. Hırsız da değilim. Fakat yorumlara yazmış biri, bir kardeşim 150 like almış. Demiş ki abi sol ayaklılarla oyna. Dedim oynarık. Olur olur yeriz dedim. Ondan sonra böyle bir kadro kurdum. Maradona, Lukaku, Messi. Arkada Rivaldo, Foden ve Camavinga, Carlos. Sağ bekte Alphonso Davies sağ bekte ne iş var? Adam bulamadık adam. Sağ bek olup da sol ayaklı olan var mı? Hadi bulun lan. Dünyada var mı lan öyle adam? Bence yok. Hadi sol bek olunca Irwin var, Ümit Özat var. Tamam hadi. Sağ bekte kim var? Kim var? Düşün. Yok. Stoper'de Chiellini ve Hernandez. Kalede Ç. Yedeklerimizde Alex Telles, Robson, Havertz, Ghezzal'ı koydum. Kadroda başka sol ayaklı adam yok. Ve Dybala, Griezmann, Asensio. Peki biz bu adamlarla, sol ayaklı adamlarla, yere yakın adamlarla, sol ayaklı olan herkes niye kısa boylu be? Bazı oyuncular hariç, Camavinga, Çeh vesaire. Sol ayaklı adamlar kısa oluyor, çok teknik oluyor, farkında mısınız? İşte sol ayaklı adamlarla maça giriyoruz. Bakalım bizi neler bekliyor? Neler bekliyor? Hadi bakayım. Oynat bakalım. Evet, güncelleniyor. Rakibimiz geliyor. Bakalım rakibimiz kimmiş abi? Oxy 1301 derece. Güzel. Ben ne zaman challenge dersem zaten böyle adam geliyor. Güzel, aşağı bakan adamımız yok en azından. Abi Dybala'yı mı oynatsak? Maradona yerine Dybala oynatacağım ya. Aynen böyle daha iyi. Oğlum Lukaku pişman etme beni. Ay, en zorlandığım diziliş. Hadi bakalım. Kadrosuna bir daha bakalım. Mbappe, Werner ikilisi, Ronaldo Messi ikilisi. Nice. Çok iyi. Vallahi çok iyi kadro. Ben oyuncularından çok bu dizilişte odaklanıyorum arkadaşlar. Rakip bu diziliş olunca var ya, çok garip şeyler yaşanıyor. Vallahi. Lukaku bıraktı Camavinga'ya. Camavinga aşağı oynadı. Alphonso Davies. Şuradan bir Messi'yi görelim. Messi yukarı oynayamadı. Olsun, tamam. Hernandez bıraktı Davies'e. Chiellini gördü Davies'i. Davies tamam. Abi Davies de hiç orada oynamadı ki. Adam da ne yapacağını bilmiyor. Alphonso Davies bıraktı Rivaldo'ya. Rivaldo Messi'yi gördü. Messi'den Lukaku'ya. Lukaku aşağıda Messi'yi gördü. Messi koşuyor. Messi koşuyor. Messi bastırdı. Messi gidiyor. Messi gidiyor. Messi. Messi. Ay. Tamam. Foden. Yok mu bir plasemiz? Sol ayaklı. Aga be.
Hernandez bıraktı Camavinga'ya. Camavinga Foden'a. Foden Messi gördü. Messi. Messi. Hadi be. Dybala, tamam Dybala. Güzel. Güzel orta gol getirir. Şurayı gördüm. Şöyle yaptım. Güzel orta gol getirir. Rivaldo. Abi biz çalımlar atıyoruz. Ortalara kesiyoruz. Bizim Rivaldo. He. Dur kardeş şuna vurum demiyor. Lukaku'cum. Messi'cim. Şimdiki Camavinga'mız varsa sülalemiz rahat. Tamam. Messi bıraktı. Messi o da bıraktı Lukaku'ya. Lukaku Dybala'yı gördü. Dybala. Sol ayak challenge yapıyoruz. Sağ ayakla gol atıyoruz. Bu da çok garip bir şey. Hadi bakayım. Sol ayaklı futbolcularla sağ ayakla gol atma challenge'ı. İyiymiş. Rivaldo bıraktı. Dybala. Dybala. Aa bak Lukaku el kaldırdı, gördüm. Ay o top geçeydi. Geçeydi. Bıraktı Foden'a. Foden yukarı. Dybala'yı gördü. Dybala ah be. Dybala'ya gelmedi. Beckenbauer oraya girdi. Güzel bir uzun top. Hernandez indirir misin? Teşekkür ederim. Chiellini indirir misin? Oy çok güzel pas. Çok güzel. Abi toparlamanız lazım. Çok kabala paslar atmaya başladınız. Rivaldo hayatımda attığım en kötü paslardan biri. Vallahi hayatımda attığım en kötü paslardan biri. Oy, güzel müdahale. Güzel müdahale. Chiellini. Chiellini aşağı gördü. Foden Dybala'yı gördü. Dybala'dan Lukaku'ya. Lukaku Messi'ye. Messi hocam öldü ama adamlar öldü. Ya bak o adam düştü diye o adama pas attırmadı. Sana ne oğlum benim düşen adamımdan? Ben yerdeyken atacağım belki. Messi, Lukaku, Lukaku'dan tekrar Messi'ye. Messi koşuyor Robertson peşinde. Şimdi şöyle yapacağım. Çok güzel ayak koyduk Alphonso Davies. Alphonso Davies de Rivaldo'ya. Rivaldo! Ay kaçar mı bu Rivaldo be? Çok iyi pozisyondu bu arada. Neyse sıkıntı yok. Hadi. Gel. Gel. Şimdi Messi. Şu Camavinga'yı şuna çekersek başka da problemimiz yok. Aynen öyle. Tamam, temiz. Alphonso Davies Messi'ye bıraktı. Messi. Tamam. Çok güzel. Teşekkür ederim kanka. Farkındayım. Ben de güzel kullanamadım tacı. Adam dedi ki kanka al dedi, bir daha kullan dedi. Kanka bir daha versene. Kanka bir daha versene. Chiellini, Carlos. Şurada bir boşluk var. Chiellini'ye değil be. Kendi ayağımızla gol attıracağız.
Kendimi asla affetmem. Kendimi asla affetmezdim. Çünkü sadece ben kendi aptallığımla yaptım onu. Abi şu top geçerse bu arada son saniye momentumundan geçer belki. Aga be. Keşke vuramasaydım. Abi ilk yarı 6 şutumuz var. 3'ü kaleye bulmuş. 171 isabetli pasımız var. Rakibin isabetli pası %57. Bir tane şutu var. O da az önce direkten dönen şuttu. Eyiz, eyiz, eyiz. Çok iyi. Çok iyi. 1300 derece rakibe karşı güzel oynadık. Çok da pozisyon yakaladık. Girmedi. Her şey kısmet bu hayatta arkadaşlar. Rivaldo'yu Camavinga şuraya aldık. Camavinga çektik abi geriye. Uzun top atarsa falan filan diye. Çektim abi Camavinga'yı. Oynasın, paslaşmasını yapsın. Tamam. Camavinga'yı gördünüz mü? Nereden müdahale etti? Rivaldo bıraktı Hernandez'e. Hernandez Messi'yi gördü. Messi'den Lukaku'ya. Lukaku'dan Messi'ye. Messi koşuyor. Messi aşağıda Lukaku'yu gördü. Lukaku en aşağıda. Abi Dybala'yı görür gibi oldun ama. El kaldırma lan, topu al. Bir de sen tribini mi çekeceğiz Allah aşkına Lukaku? Bir kendine gelir misin? Lukaku bıraktı Rivaldo'ya. Rivaldo Messi'ye. Messi. Ay ben Lukaku'ya attım. O Rivaldo'yu tercih etti. Şöyle yapacağım. Şöyle yapacağım. Tamam, ben de. Anan koş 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 hocam koş, herif psikopat çıktı. Carlos bıraktı Foden'a. Foden Lukaku bıraktı Dybala'ya. Dybala kaldı Rivaldo'ya. Rivaldo'dan Messi'ye doğru. Messi indir kafayla Camavinga'ya. İndirdi Camavinga'dan Dybala'ya. Foden'a. Foden Messi'yi gördü. Göremedi. Ben bütün isimleri karıştırdım bu arada. Rivaldo. Abi oyuncu değiştirmem lazım. Benim atak hattı çok yoruldu. Rivaldo'yu çektim abi. Werner'e geçit verme. Verme. Çok güzel ayak koyduk. Rivaldo gördü Foden'ı. Hadi Lukaku'cum bir şeyler yap artık. Artık şu süper güçlerini göster. İbrahimovic artistlik yaparken iyiydi. İki top oyna diyoruz, yok. Trip. Böyle bir şey olamaz Lukaku, bir kendine gel. Hadi bakalım. Abi kimi sokalım oyuna? Messi yerine Maradona oynatmamız yok mu peki? Hadi bakayım. Lukaku yerine de Griezmann'ımız yok mu? Var. Asensio'yu da buraya alsak abarttık mı? Şöyle yapsak olmaz. Şöyle böyle böyle iyi. Abi hayatında Griezmann, Asensio ve Maradona'yı aynı anda oyuna alan hiç kimse bulamazsınız. İşte YouTube Remzi Kamalak. Alphonso Davies indirdi Camavinga'yı. Abi Camavinga'yı çektim ben. Ne olur ne olmaz hiç uğraşamam. Foden. Şurada aşağıda bir boşluk gördük Dybala'ya. Hocam.
Hernandez güzel bıraktık. Tamam. Peter Cech. Abi Griezmann indirir misin? İndirdi. Oy ne güzel yere. Aa, indirememiş ki. Abi Foden'u çektim. Messi ileriden baskı yapıyorum. Ne olur ne olmaz. Hernandez çok iyi. Asensio çok güzel bıraktım Camavinga. Camavinga Maradona'ya. Maradona Griezmann'a. Griezmann Asensio bıraktı Griezmann'a. Griezmann kaldırdı. Abi Van Bissaka. Abi. Asensio bıraktı Maradona'ya. Maradona çok uzak. Girerdi girerdi. Vallahi girerdi. Ederson çektik abi. Chiellini indirir misin? Abi gördüğünüz gibi Chiellini'yi engel çektim. Çünkü bu arkadaş arada uzun pas yapıştırabiliyor. Açık vermek istemiyorum. Alphonso Davies kaldır abi Camavinga'nın önüne doğru. Ah, kötü oldu. Kötü oldu. Foden şuraya atarsa yandık. Robertson, Hernandez. Ay çok güzel müdahale. Asensio. Camavinga gördü Maradona. Maradona. Orada bir Griezmann ayak gösterdi. Griezmann alırsın. Şunu da şuraya al. Yapmaz. Son saniyede yeme. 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 Güzel. Arkadaşlar o top oraya atamazdı. Düdük çaldığı için attı. Sonra hocam orada biter mi? Demeyin. Hem de şu maç benim hakkım ya. Babalar gibi oynadım yani. 8 şutumuz var, 4'ü kaleye bulmuş. Bir golümüz var fakat gayet iyi oynadık. Anca bu kadar. Rakibin dizilişine ve derecesine bakarsak gayet başarılıydı. Ben eğlendim. Çok da kaçırdık. Çok fantastik yerlerden şutlar da çektik. Evet. 1407 derece gene. Her zaman aynı yerimizdeyiz arkadaşlar, merak etmeyin. Videoyu beğendiyseniz like atıp abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Hoşçakalın.